Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi CSGO'ya yeni update geldi. Counter Strike diyelim. Evet, Improved Performance yani HRTF, yani sağdan soldan geldikleri herhalde daha iyi duyacağız artık. Evet, bakarsak yeni case geldi. En önemlisi de o zaten arkadaşlar. Ona geçelim hemen. Gördüğünüz gibi yeni bıçaklar geldi arkadaşlar. Bu bıçaklar gördüğünüz gibi Damascus Steel var. Doppler gelmiş. Çok güzel flip knife. Ben kendim almayı düşünüyorum bundan. Evet arkadaşlar, Marble Fade gelmiş. Gördüğünüz gibi şu hoşuma gitti açıkçası. Kırmızı tuşlu Marble Fade. Evet arkadaşlar, Tiger Tooth, Rust Coast ve Ultraviolet. Bu bıçaklar güzel. Fiyatlar da güzeller. Onun hakkında da video yaparız bu videoyu beğenirseniz. Evet arkadaşlar, geçelim map'a. Take a trip to the channels. Canals diye okunuyor herhalde arkadaşlar. Canals İtalya'da bir ülke, İtalya'da bir şey diyelim. Nasıl diyelim? Şehir. İtalya'nın bir şehri. Aynen. Evet. Şöyle bakarsak gemili bir map gibi görünüyor. Güzel açıkçası. Şuradan herhalde T-Base City ne bileyim. Onun hakkında da yeni bir video çekeceğiz arkadaşlar. Yani A'dan bu yana böyle gidiliyor. Dümdüz devam. A'nın üzeri burası. Şöyle bakarsam çok saklanacak bir yer yok açıkçası. Evet, şunun arkası olabilir belki. Ya şurası olabilir ama başka da görünmüyor. Yani şuraya da anam ne yaptım ben? <laughs> Şuraya saklanabilirler. Tabi buraya gidiş varsa ne kadar bilmiyorum yolda buraya da saklanabilir. Yani güzel gibi görünüyor. Şuraya çıkabilirsen süper olur. Belki boost'la çıkılır. Bilmiyorum da güzel gibi görünüyor. Devam edelim. Evet. Spawn değil burası. Burası spawn mı? Ben de bilmiyorum arkadaşlar ama burası yani B'ye gidiş yolu. Ha, burada B'yi görüyoruz zaten. Herhalde buradan tünel gibi bir yere iniyoruz. B side. Yo, değil. Bakalım. Evet, gördüğümüz gibi şuradan burayı ben de bilmiyorum arkadaşlar. Bunun videosunu da çekeceğim. Yeni videoda görebilirsiniz zaten. Şuradan şöyle çıkıyorsun herhalde. Şunun üstüne çıkıyorsun. Veya gemilerin su herhalde o kadar derin değil. Suyun içinden de geçebilirsin. Araştıracağız arkadaşlar onu. Devam edelim. <clears throat> Phoenix Rising to the model. Ha, teröristi daha güzel yapmış adamlar. Yani şu kemer yoktu benim bildiğim kadarıyla. Onu yenilemişler. Güzel olmuş. Tabi CT daha iyi. Yani devam edelim. AK-47 Bloodsport. Evet. Bu Spectrum Case'in içinden çıkabilecek silahlar.
Evet, USB. Oo, bu güzelmiş arkadaşlar. Bunu alalım bence. Neyse, devam edelim. CZ. Ben yeni başladım CZ'ye. Ben de kullanıyorum bu silahı. Evet arkadaşlar, bir tane de M4 var. AWP. Apel yapmış. Eline sağlık Apel. Ölüm kafası falan var. Daha yakından göremiyoruz. Onu oyun içi bir çekim alırız. Emerald Potion 4. Evet. Birini atladık. XM14 güzel. Bu bak. MP, UMP'nin çok skinleri yoktu güzel olan. Şu mavili bir tane vardı ama bu gerçekten hepsini değer yani. Bu daha iyi bence. Devam edelim. Mac'ten bildiğimiz bu standart bunlar. Devam, devam. Oo bak. Deagle. Bunu iyi yapmış bu adam. Arkadaşımız sağ olsun. Bunu almayı düşünüyorum ben açıkçası. Blaze hem de. Oxy da herhalde ucuz versiyonu bu Blaze'in. Daha fiyatları bilmiyorum da yani ucuz versiyonuna benziyor o Blaze. Evet arkadaşlar, bu kadardı. Başka da update yok şu anlık herhalde görünüşe görülürse. Bu case güzel ama bu case'i artık herkes oynar. Bu case için şu anda 800 dolar mı ne diye duydum. Evet, bu bıçaklar hoşuma giden en güzel bıçak açıkçası şu Flip Knife Doppler. Yani öyle. Evet arkadaşlar, baktığınız için teşekkür ederim videoya. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Yeni videolar için abone olmayı unutmayın. Ve bildirileri açarsanız zaten size bildiri gelir yeni video gelirse. Ve görüşmek üzere.